Merhaba arkadaşlar, size karşılaşmış olduğum bir durumla ve bu duruma siz de karşılaşırsınız diye size yardımcı olmak için anlatıyorum. YouTube kanalı olanlar için söylüyorum. YouTube kanalınızda bir yukarıda kanalınıza girdiğinizde bir banner vardır. Benim de şu anda görünen banner bu. Bunu da aslında şu gördüğünüz kısmı bir arkadaş bana kendi hazırlamıştı ve göndermişti. Dedim ben bunu gönderdi. Hemen dedim yükleyeyim. Hemen yükleyeyim. Yani gönderdiği resim şöyleydi. Ramazan Öztürk diye bir arkadaş. Ona gerçekten teşekkür ederim. Ben maketler tasarlıyorum. O tasarladığım maketleri paylaşıyorum. Orada herkes yapıyor. Ben bunu direkt yüklemek istedim. Gördüğünüz üzere YouTube kanalının banner'ına. Buraya tıkladığımızda hemen yüklemek için tıkladığımızda bakın şimdi göreceksiniz. Burada banner resmi diye bir kısım var. Profil resmimiz var. Hemen bunu değiştir dedik. Arkadaşımızın göndermiş olduğu Ramazan'ın banner'ını aldım. Fakat dikkat ederseniz bunun hepsini almıyor ve çok gariptir. Bakın masaüstünde bu şekilde görünecek. Sadece şu kısmı. Bir de telefonda şu kısmı görünecek. TV olanlar, akıllı televizyon olanlar da şu kadar kısmı görünecek. Yani zaten onu akıllı televizyonunuzda ancak görebilirsiniz. Kesinlikle sizin istediğiniz bu kısmı böyle büyütemiyorsunuz ve alamıyorsunuz. Dedim bu nasıl olur, yani biz bunu istediğiniz gibi düzenleyemez miyiz? Yani düşünün, istediğiniz şeyleri güzelce koyacaksınız ve istediğiniz şekilde görünmesini istiyorsunuz. Yani şu banner'da şuradaki örneğin burada göründüğü gibi, örneğin şurada göründüğü gibi, şu banner'daki gibi istediğiniz şeylerin tam böyle milim milimine istediğiniz gibi görünmesini istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle ben kendim bir tane banner hazırladım. Tabii ki bir cetvel yaptım. Ondan sonra onun üzerine banner hazırladım. Aslında hazırlanması gereken banner bu. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yaradığını göstereceğim size. Hatta şu yükleyeceğimizi bir yükleyelim. Yani mümkün olduğunca bu kadar büyütebiliyoruz. Yükleyelim. Bakın küçültebiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz ama hepsini alamıyor. Bitti diyelim. Nasıl görüneceğini görün. Yayınla diyelim. Bakın yayınladık. Hemen geldik. Sayfayı bir yenileyelim. Resmimiz yüklenene kadar. Resmin bu kadarını alıyor ve çok kötü bir görüntü oluşuyor ki bu resim bu kadar küçük değil zaten, biliyorsunuz, demin de gösterdim. Eğer siz doğru bir şekilde düzenlerseniz, baştan bir anlatıyorum ki arkadaşlar doğru resmi ondan sonra zaten yapacaksınız. Doğru şekilde düzenlerseniz bakın onların istediği boyutlarda bir resim hazırlarsanız, yani YouTube'un istediği boyutta, televizyonda bütün hepsi zaten gözüküyor. Şu anda bakın masaüstü, yani bizim demin bilgisayarda göründüğü gibi bu kısmını alıyor ve telefonlarda da şu kısmını alarak gösteriyor arkadaşlar. Hatta ben telefondan ekran görüntüsü almıştım. Bakın telefonda da bu şekilde gösteriyor. O yüzden Biz eğer bir banner hazırlamak istiyorsak benim size birazdan verecek olduğum resmi kullanaraktan onu bir ölçüt kabul ederekten yapabileceksiniz. Şimdi ondan birazdan da ondan nasıl yapacağınızı anlatacağım. Öncelikle benim size hazırlamış olduğum şöyle bir resim var bakın. YouTube Banner çerçeve.png diye. Öncelikle PNG resim nedir? PNG resimde boşluklar vardır ama onlar gerçekten boştur. Beyaz değildir. Bu resmi Photoshop'ta açıp bunu kitleyip arkasına istediğiniz gibi resimleri koyaraktan hazırlıyorsunuz. Örneğin şimdi bunu ben şu resmi nasıl hazırladım? Şu resmi nasıl hazırladım? Buradan bakaraktan anlatacağım. Şimdi bir kere Photoshop programımızı açtık. Buna bu banner'ımızı atıyoruz. Benim size bu banner'ı verdi. Bu banner'ı attık diyelim. Şu anda yükleniyor. Bakın çizgiler zaten hazır. Sizin yapmanız gereken buralara istediğiniz, sizi de ilgili olan nesneleri yerleştirmek. Öncelikle bunu kilitleyelim. Kilitlememin sebebi mesela kilitlemediğinizde şu şekilde buna dokunduğunuz anda böyle oynatabilirsiniz. Bu da kaymasına sebep olur. O yüzden ilk açtığımızda yapmamız gereken şurada kilit var Photoshop'ta. Kilitledik. Artık bunu hiçbir şey yapamayız. Bizim yapmamız gereken bunun üzerine resimlerimizi koymak. Şimdi ben arkadaşımdan aldığım resmi alayım. Ramazan'dan aldığım resmi. Direkt aldım bakın. Güzel bir şekilde yerleştireceğim. Ama nereye yerleştireceğim? Direkt böyle yerleştirmiyorum bakın. Tam o ortaya yerleştirmek istiyorum. Çünkü o şekilde telefonlarda bu şekilde görüneceği için buraya yerleştirdim diyelim. Bakın bu şekilde yerleştirdik. Hatta bunun mesela çerçevenin şu gördüğümüz altta çerçeve var. Onun rengini istersek de mesela cırtlak bir renk yapıp tam görebiliriz. Bakın üstüne şurada bir katman var. Bunun üstüne sağ tıkladım. Blending option yaptık. Şeyden renginden color'dan color'ı seçtik. Burada kırmızı yaptım ben bunu diyelim. Arkadaşlar zaten bu çizgiler görünmeyecek. Biz bunları sonra kaldıracağız. Hatta ben size bunu kırmızılı şekilde de kaydederim. Sıkıntı yok. Onu da hallederiz. Kırmızı bir şekilde yaptık. Bu mümkün olduğunca en üstte olursa iyi olur. Böylelikle görüntü sağlar. Ya da altta da olsa olur. Çünkü sonuçta nereye geldiğini görmeniz gerekiyor. Şimdi buna tıkladık. Bu katmandayız. Ramazan Öztürk'ün gönderdiği katmandayız. Ondan sonra edit dedik. Ve Free Transform'dan şurada bakın noktalar çıktı. Bunu da böyle küçülterek, büyüterek bir şeyleri bir yerlere sığdırmaya çalıştım. Bu direkt telefonda görünecek banner. Yani telefonda bu kadar sınırda gözükecek. Biz de oraya güzelce yerleştirdik bakın. Sonra ben bilgisayarı açtıklarında şu sağlar ve sollar boş kalıyor. Oralara da kendimi internetten yine PNG abone ollar buldum. Yani ne olabilir? Oraya yine kendiniz istediğiniz resmi bulabilirsiniz. Bakın PNG resmin arkası boştur. Böyle bakın şu anda siyah. Buradaki resimde siyah gözüküyor. O Facebook'tan gönderdiği için öyle. Ama PNG resim böyle boş bulursanız daha iyi olur. Evet, burayı da bulduk. Bir de benim profil resmim vardı. Onu da alayım dedim böyle.
Sağ tarafa böyle koyayım dedim. Bakın koyuyorum. Burada küçültüyorum. Mesela Shift'e bas, Ctrl Z diyeyim. Shift'e basarak yaptığınızda oranlı bir şekilde küçülecektir bakın. Buradan küçülttüğünüzde oranlı küçülecektir. Bunu yaptık. Güzel. Şimdi artık şu siyahlı gördüğümüz kısım nerede çıkacak? Bakın çerçeveye bakarak yapıyorum. Nesneleri sadece yerleştiriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Önceden hazırlamış olduğumuz banner'ı nasıl yerleştirip nasıl oturtacağımızı öğreniyoruz burada. Bunu koyduk, bunu koyduk. İsterseniz bunların arkasına bir siyahlık koyabilirsiniz. Mesela şöyle. Öncelikle şuraya bir tane bakın şuradan yeni bir tane katman oluşturdum. Bu katman boş. O katmanı seçiyorum. Seçim aracı var burada. Bak seçim aracını aldım. Şöyle o katmanın altını seçeceğim arkadaşlar. Şöyle tam altını seçtiğim bakın. Ve burayı siyah boyamak istiyorum. Hatta şuradan şuranın rengini aldım. Çünkü birbiriyle oranlı olsun diye tam burayı siyah boyayacağım. Burada bakın kova gibi bir şey var. Şuraya tıkladığınızda zaten onları görüyorsunuz. Kovayı aldım ve şunun üzerine şu şekilde boyadım. Boyayınca bakın bu en alt katmanlarda, yani çizginin tam üzerinde. Bu şekilde bunu da yapmış olduk. Select'ten de select yaptığımızda bunu da hallettik. Peki bu bilgisayar için veya telefonlar için uygun standartımızı ayarlamış olduk. Hatta şu katmanı en üste getirdiğimizde neyin nerede olduğunu da görebilirsiniz. Bakın bu bizim çerçevemiz. Hatta şunun üstüne tıklayıp böyle ya da adlandırıp çerçeve de diyebiliriz. Biz bunu bu şekilde kaydetmeyeceğiz ama çerçevemizi kaldıracağız. Bu sadece bize yardım amaçlı. Sonra ben dedim ki hani bilgisayarda da gözüküyorsa, televizyonda da gözüküyorsa oralara resim koyayım. Yine arkadaşlarımdan Fehmi Karaman'ın benim YouTube kanalına bakarak yaptığı maket resimleri vardı. Çok güzel resimler yapmış. Onu da böyle dedim ki en üste koyayım mesela. Şöyle yine büyüterek, küçülterek şöyle koydum. Şimdi bu çerçeveyi yine en alta alalım. Mesela şunu katmanlarla böyle alta üste koyaraktan ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu böyle tuttum. Dedim ki bu böyle burada dursun. Bu burada gözüksün. Sonra bir şey daha aldım bakın. Bir resmi daha vardı. Onu da diğer boş kalan resme koyayım dedim. Ama aslında bizim için önemli olan şu. Şu genelde telefon ve bilgisayarlarda gözüktüğü için şu ortadaki önemli. Ama televizyonda da gözükmesi için bu şekilde burayı da ayarlamış oldum. Bakın bu şekilde yapınca çerçevemiz en altta gözükmüyor ama aslında çerçeveyi en üstte çıkardığımızda katmanda onu oradan neyin nerede olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde yapmış olduk. Böylelikle bir banner'ı nasıl hazırlarız, neyin nereye oturtacağımızı nasıl yaparız görmüş olduk. Aslında bakın sadece bu çerçeve PNG var ya, onu Photoshop'ta açarak nesnelerimizi yerleştirerek görebilirsiniz. İsterseniz bakın şu şekil, şurada çıkmış. Bunu belli bir kısmını alabiliyorsunuz. Hemen bunu seçtiğim. Şöyle nasıl olsa gözükmeyecek burası. Dedim ki bu, ya da şöyle de seçebilirsiniz bakın direkt.
Direkt şu kısmını seç dedim. Ve Layer'dan New dedik. Layer, New dedik ve copy dedik. Oradan bir kopya oluşturduk. Artık alttaki resmi yok etmemiz gerekiyor. Onu aldım ve çöpe attım. Şuraya çıkan kısım da yok oldu. Ve şöyle bu şekilde de güzel bir görüntü oluştu. Tabii ki bu televizyonda komple gözükecek. Bilgisayarda şu abone ol'la birlikte, logo ile birlikte gözükecek. Telefonda da şu şekilde gözükecek. Evet, burada da size çerçeveyi nasıl kullanacağınızı anlattım. Gördüğünüz gibi sonra nasıl kaydedeceksiniz? Artık işiniz bitti. Çerçeveli işimiz bitti. Bakın burada çerçeve var. Çerçevenin gözünü kapattım. Düz bir şekilde ve bunu save as dedim. PNG şeklinde kaydetseniz de olur. Bunu masa üstüne mesela şöyle artık benim banner'ım oldu. Banner diye kaydedeyim mesela ismini. Şöyle banner olsun. Kaydettim. Ve bu benim banner resmim oldu. Evet, şimdi kaydediyor. Bunu artık ben burada kullanabilirim. Hatta şurada yapmış olduğumuzu kullanacağız arkadaşlar. Banner diye kaydettik. Kayıt yaptı, şu anda bitti. Şimdi bakın banner olarak kaydettik. Yine resmimize geldim. Resmi değiştir dedim. Bize o resim, bakın buradan şuraya tıkladığınızda resim değiştirme yeri geliyor. Değiştir dedik. Biz banner'ı bulacağız. Çünkü yeni kaydettiğimiz banner. Bakın burada banner var. Ve banner'ı açtık. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar, tabii ki tam bir şekilde, hatta ben burada gözükmüyor size. Biraz görünümü küçülteyim. Bakın Şimdi mesela görünüm küçülttüğümüzde hepsini görebiliyorsunuz. Bakın şu anda TV'de nasıl gözüküyor? Hepsi gözükecek. Peki masa üstünde bakın, masa üstünden çok güzel bir şekilde arası gözükecek. Peki diğer uygulamalarda, yani tüm cihazlarda, telefonlarda, tabletlerde burası gözükecek. İstediğimiz gibi oynama yapabiliyoruz. Tabii ben bunu maketler olarak yaptım. Siz kendi zihninizde nasıl istiyorsanız o şekilde yerleştirip Photoshop'ta çerçeveden hiza alarak, bakın çerçeve kilitli olursa daha iyi olur dedim bu şekilde. Aşağı yukarı oynataraktan onun yerini değiştirmeyeceksiniz. Yeri değişirse sıkıntı. Evet, o zaten kaydolmayacak. Bunu kaydederken kaydetmeyeceksiniz. Kapatacaksınız gözünü. Diğerleriyle birlikte kaydedeceksiniz. Bu şekilde kendi YouTube kanalınızda bannerınızı istediğiniz gibi milimlik ayarlayıp, bakın ben burada artık ayarlamıyorum. Çünkü ayarlı geliyor. Resmi kendimiz ayarladığımız için yükle dediğinizde direkt bizim yani YouTube kanalımıza yüklenecektir. Yayınla dediğimizde de bu gördüğümüz, bakın şu anda bizim burada gördüğümüz kötü bir görüntü ama ayarlı bir şekilde yaptığımız sayfamızı yenilediğimizde bakalım nasıl bir şey çıkacak. Gördüğünüz gibi Facebook demişim, YouTube banner'ımız bu şekilde olmuş oluyor. Benim karşılaştığım bir sorunla arkadaşlar bu, yani bir sorun. Yani niye bir sorun? Ben istediğim nesneyi istediğim yere koyamıyordum. Bunun nasıl yapıldığını fikir geliştirdim ve herkesin kolaylıkla kullanabilmesi için basit bir tane banner PNG resmi hazırladım. Siz bu resmi indireceksiniz. Photoshop'ta açıp bunu sadece kilitleyip Diğer kendi nesnelerinizi üzerine atarak kullanabileceksiniz ve yüklediğinizde her yerde düzgün bir şekilde gözükecek bir YouTube banner'ınız olacak. Evet, sadece bu şekilde anlatmak istedim. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.